Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle portakallı, portakal yani şeyle karışık meyveli meybuz yapacağım. Ee, olması gerekenler malzemelerimiz. Ee, bir tane karpuz, yani istediğiniz kaç tane yapacaksınız o kadar karpuz. Kayısı, erik, üzüm, elma, muz, portakal suyu. Siz isterseniz portakal suyu olmak zorunda değil. Karışık e, yani karışık suyu hariç hepsini seçebilirsiniz. Ben de çubuk olmadığı için Twister bedavası çubuğunu kullanıyorum. İstediğiniz, istediğiniz kadar da bardak. Şimdi başlıyoruz. Bütün meyveleri istediğiniz kadar. E, bir tane de şey, adını getirmedim. Neydi? Kesme tahtası. İstediğiniz kadar küp küp kesiyorsunuz. Bundan ben bir, bir de artık kalan meyveleri koymak için kap. Arkadaşlar bu ara çok şey unutuyorum. Bir de portakal. Ben bıçağımı aldım. Şimdi ilk kesmek için şeylerden kullanacağım. Bir tane bardak açacağım. Hatta iki tane bardak açtım. Şimdi de karpuz keseceğim. Küp küp. Bu kadar yeterli olacaktır. Şunları ben şimdi bardağımın içine koyuyorum. Koydum. Şimdi sırada kayısı kesiyorum. İki tane. Evet, şimdi keseceğim. Ee, o kadar o kadar çok şey meyve var ki e, böyle az bir taneden bir şeyin şeyin yarısı kadar, kayısının yarısı kadar keseceksiniz. Ben de şu kadarcık azıcık kaldı. Bir de kayısının e, çekirdeğini ayırıyoruz. Benim sesim biraz kötü olabilir. Ben hasta olmuştum birazcık. Kestim. Kesmeye devam ediyorum. Of, yavaşça. Böyle küp küp. Şimdi koyuyorum. Biraz bence az koyuyorum çünkü daha muz, elma, portakal da ekleneceği için azar azar koyacağım. Şimdi koyuyorum. Bu kadar yeter. Kayısılara döktüm birazcık. Şimdi sıra bu kırmızı eriklerde. Siz istediğiniz eriği kullanabilirsiniz. Ben kırmızı erik tercih ettim. İki tane yeterli. Bir tane de bir tane eriğimiz gitti. <laughs> Biraz azıcık dolduracağız çünkü meyve çok. Dolduruyorum. Doldurdum. Şimdi de şunu dolduruyorum biraz. Doldurdum. Sıra muzu yapacağım. Doğrayacağım. Muzu kesiyorum küçük küçük.
Bu kadar yeterli. Şunu da kalan yerlerin içine koyuyorum. Şimdi küçük küçük koymaya başlıyorum. Kesiyorum. Böyle ufak ufak, çok ufak olacak. Ay, bu kadar dilim fazla oldu gibi. Aslında tam gelecek. Şöyle biraz daha kestim. Kare kare olmak. Hepsi kare kare olmak zorunda. Hepsini kare bir şekilde kestim. Şimdi şunları şöyle koyalım. Bu kadar yeterli. Şimdi bunun içine koyuyorum. Evet. Koydum. Biraz da şunun içine. Birazcık da. Evet. Bir kalanını da bunun içine koyuyorum. Hmm, karışık bir şey yaptım. Şimdi de ım, üzüm doğrayacağım. Üzümden üç tane almanız yeterli. Hatta dört tane olsun. iki ona iki ona. bir, iki, üç ve dört. Üzüm çekirdeksiz olursa daha iyi olur ama ben aldığımda maalesef çekirdekli çıktı. Şimdi su çıkacak. Bunu annenizden yardım veya herhangi bir büyüğünüzden yardım alaraktan yapabilirsiniz. Çünkü biraz zor bir iş. Sıçrıyor her tarafa. Şu anda kesilmiyor zaten üzüm. Çekirdekleri çıkıyor içinden. Çekirdekleri ayırmak zorunda değilsiniz. Çekirdekli üzüm sevenler de ben sevmiyorum. Şimdi birazcık ona. Evet, attım. Birazcık da buna. Evet. Attım. Ee, şimdi sıra ne yapacağız? Bu kadar yeterli mi sizce yoksa? Biraz daha karpuz ekleyebiliriz aslında. Yok. Bu kadar yeterli. Biraz da elma yapacağım. Elma. Bir tane yarım elma yeterli. Ortadan ikiye bölmeniz bu şekilde yeterli. Arkadaşlar ben meyvelerimi keserken durduruyorum. Çünkü tek elimle kesmek biraz oluyor. Diğer elimde de kamera var ya. Şu anda da <laughs> kesemiyorum. Ah! <laughs> Şimdi bir daha keselim. Biraz daha. Kestim bir dilim. Şu kadarcık yeterli olabilir şimdi. Bunun için tek elimle yardım alacağım. Aslında şu kadar bile yeter. Şu kadarcık ufacık bile yeter. Şimdi şunu alıp kesiyorum. Ben kabuklu da sevmiyorum ama siz istediğiniz yapın. Bir de şunu kesiyorum. Bir de bunları kestim. Biraz zor oluyor tek başıma yapınca. Küçültüyorum. Küçülttüm. Atıyorum bardaklarımın içine.
Ben portakal eklemeyeceğim. Zaten portakallı olduğu için portakal suyunu ekleyeceğim için portakal suyuna gerek kalmayacak diye, portakala gerek kalmayacak diye düşünüyorum. Evet. Ee, şimdi de biraz daha üzümü, bir tane de üzüm atıyoruz. Sonunda bir, bir tane tem, tüm atıyoruz. Biraz tamam. Şimdi her şeyimiz tamamdır. Bununla e, ben çubuk yapamayacağım gibi düşünüyorum. Şimdi meyve suyumuzu döküyoruz. İçeceğim ve dökeceğim. E, meyve suyunu daha yeni aldım. E, portakal suyumuz tam ek. Bunu döktüm. Çok dökerseniz, yani çok meyve koyarsanız taşabilir. Evet. Hepsi yukarı çıktı. Evet. Bence bu kadar yeterli olacaktır. Bu çubuk daha buna biraz küçük gelecek gibi ama sapladım. Şimdi bunları buzdolabına koyuyorum. Buzdolabına koydum. En fazla bir saat, iki saat bekleyeceksiniz. Ve hazır olacak.